Zirvede kalmak istiyorsanız doğru yerdesiniz.
Özel Öğretmen YouTube kanalına yeniden hoş geldiniz arkadaşlar. Bugünkü videomuzda dokuzuncu sınıflar biyoloji dersi ikinci dönem ikinci yazılı açık uçlu soru örnekleriyle özellikle senaryo ikiye göre uyarlanmış soru örnekleriyle yeniden karşınızdayız. Bu soruları hazırlayan Eskişehir İl Milli Eğitim Müdürlüğü Ölçme Değerlendirme Merkezi personeline de çok çok teşekkür ediyoruz öğrencilerimize bu iyilikleri için. Evet, bir şema var arkadaşlar, görüyorsunuz. Aşağıda verilen Venn şemasında mantarlar, bitkiler ve hayvanlar aleminin sahip olduğu ortak ve farklı özellikler numaralarla ifade edilmiş. Evet, hepsinin farklı özellikleri olduğu gibi birinin diğeriyle, diğerinin diğeriyle ve üçünün ortak özellikleri gibi bir şema çizilmiş. Şimdi buna ait bize özellikle bu şemadan yararlanarak birkaç soru sorulmuş arkadaşlar. Bakalım nelermiş. Şimdi iki numaralı alana yazılabilecek bitkiler ve mantarlar alemine ait ortak özellikler. Yani bakın, mantar ve bitkiye ait ortak özellik iki numarada görülüyor arkadaşlar. Bir özellik yazınız. Yani hem bitkilerin hem de mantarların ortak bir özelliği nedir? Hücre çeperi bulunur diye yazabiliriz arkadaşlar. Bunun haricinde pasif hareket ederler diyebilirsiniz. Çok hücrelidirler diyebilirsiniz. Ökaryot hücre yapısına sahiptirler diyebilirsiniz. Her ikisi için mantar ve bitkiler aleminin ortak özelliğine geçiyorum diğer soruma. yedi numaralı alana yazılabilecek, yani bitki ve mantarlardan farklı, sadece hayvanlara ait olan genel özelliklerden bir tanesinin sadece hayvanlar, yani şu orta bölge yedi numaralı bölgede sadece hayvanlar aktif hareket ederler. Hücre çeperi bulunmaz arkadaşlar. Biraz önce e, mantarlar ve bitkilerde hücre çeperi bulunur demiştik yukarıda. Ama yedi numaraya hemen şunu yazabiliriz. Aktif hareket ederler ve hücre çeperi bulunmaz şeklinde yazabilirsiniz. Diğerlerinden zaten en önemli farkı da bu arkadaşlar. Peki üç numaralı alana yazılabilecek, yani mantar, bitki ve hayvanlara ait ortak bir özellik. Hepsinin en ortak bir özelliği. Hepsinde de bulunan şu orta alana ne yazabiliriz arkadaşlar? Aklımıza hemen ne geliyor? Ökaryot hücre yapısına sahiptirler. Biraz önce söyledik. Hepsi için geçerli. Onu da buraya not alalım arkadaşlar. Ökaryot hücre yapısına sahiptirler diyebiliriz. Evet, bu şekilde ortak ve farklı özelliklerini muhakkak bilin arkadaşlar. Bunlarla ilgili sorular sınavlarda kesinlikle gelecek diye düşünüyoruz. İkinci sorudayız. Prokaryot ve ökaryot hücreler için bir ortak özellik, bir fark yazınız. Hem ortak hem de farkını vereceğiz arkadaşlar. Şimdi şu şekilde ifade edelim. Hücre zarı, sitoplazma, ribozom, D N A, R N A, enzim bulundurma ortaktır arkadaşlar ve enzim bulundurma ortaktır. Bir de diğerini yazalım hemen. Çekirdek zarı ve farkından bahsediyoruz. Çekirdek zarı ve e, zarlı organeller sadece ökaryot hücrelerde bulunur. Bu da arkadaşlar bu ikisinin arasındaki en önemli fark. Prokaryot ve ökaryot hücre yapısına sahip canlılara birer örnek veriniz demiş. Arkadaşlar prokaryot hücre yapısına sahip canlılar bakteriler ve arkeler. Hemen şöyle yazalım. Şöyle prokaryot için bakteriler ve e, arkeler diyebiliriz. Ökaryot hücresine sahip olanlar ise arkadaşlar e, protistalar diyebilirsiniz, mantarlar diyebilirsiniz, bitkiler, hayvanlar hepsini diyebilirsiniz. Bitkiler, hayvanlar, e, aynı şekilde mantarlar. Bunların hepsini yazabilirsiniz ama birer tane örnek verin dediğine göre biz ikişer tane vermiş olalım sizlere ve geçelim diğer sayfamıza. Üçüncü sorudayız arkadaşlar. Üçüncü soruda e, görüldüğü gibi yine madde madde bizden istenen bilgiler var. Organik bileşikler ile ilgili aşağıda verilen soruları cevaplayınız şeklinde bir ifade var. Peki cevaplayalım. Yine bir şeylerin tanımı bizlere verilmiş. Kısa kısa. Nükleik asitlerin yapısına katılan karbonhidratları yazınız. Evet, bu karbonhidratlar arkadaşlar hatırlayın ki pentez, e, hemen yazalım. Pentoz beş klorlu şekerler Bu riboz ve deoksiriboz arkadaşlar. Bunu da hemen parantez içerisinde yazalım. Yapısında azot bulunduran polisakkarit çeşidini yazınız. Bu da aklımıza hemen kitini getiriyor arkadaşlar. Kitin diyelim. Proteinler, karbonhidratlar ve yağların yapısında bulunan bağ çeşidini sırasıyla yazınız. Evet, sırasına dikkat ediyoruz arkadaşlar. Proteinlerde biliyorsunuz ki peptit bağı, karbonhidratlarda glikozit bağı, yağların yapısında da ester bağı bulunduğunu unutmayın arkadaşlar. Evet, sırasıyla dendiğine göre aman bir terslik olmasın. Geçiyorum diğer soruya. Canlılarda bulunan depo polisakkarit çeşidini yazınız. Arkadaşlar nişasta hemen yazalım. Bu bitki ve alglerde özellikle var. Glikojen, bu da yine hayvanlar, mantarlar ve bitkiler üzerinde var. Bunları da şöyle iki tane kelimeyle cevabınızı verelim. Yapısında tek çeşit monomer bulunan disakkarit çeşidini yazınız. O da maltoz dediğimiz, yani glikozla e, glikoz artı glikoz şeklinde ifade edilen maltozdur arkadaşlar. Hücre zarını ana bileşenlerinden biri olan lipid molekülünü yazınız. Bu da bize fosfolipidleri hatırlatır arkadaşlar. Hücre zarının akışkanlığını ve bütünlüğünü düzenleyen diğer steroidlerin sentezinde öncül olan madde hangisidir? Yazınız. Bu da kolesterolü bize hatırlatır arkadaşlar. Proteinlerin su, tuz, pH, sıcaklık gibi sebeplerden üç boyutlu yapısının bozulmasına ne ad verilir ifadesi, buna da denatürasyon diyoruz arkadaşlar. Bakın bir sürü kavramın açıklamaları verilmiş. Bunlardan muhakkak sorular geleceğini umut ediyoruz, bekliyoruz arkadaşlar. Çünkü Milli Eğitim'in konularında bunlar var. Monomerlerin birbirine bağlanması sırasında bağ kurulurken su çıkışı gözlenen sürece ne ad verilir ifadesine dehidrasyon diyoruz arkadaşlar. Ben bir tane daha video yayınladım. Bundan önceki video. Her ikisini de izlemenizi şiddetle tavsiye ediyorum. İkisi de farklı soru türleri. Hepsine de hazırlıklı olmuş olursunuz böylelikle. Suda çözünen vitaminleri yazınız arkadaşlar. Suda B ve C vitaminleridir.
Biliyorsunuz ki A, D, E ve K bunlar yağda çözülüyor. Bunu da ifade edelim ama suda çözünenler dediği için B ve C yağdakiler A D E K formülünü aklımızdan çıkarmayalım arkadaşlar. Su ve yağda çözülenler bazen karıştırılıyor. Aman ha dikkat diyoruz. Bir karaciğer hücresi ve bir bitki kök hücresi sırasıyla saf su ortamına konuluyor. Bir süre sonra bu hücrelerde gerçekleşen olayların farklı olduğu gözlemleniyor. Peki bu hücrelerde gerçekleşen değişimleri ve farkın sebeplerini açıklayınız. Arkadaşlar bunu bir örnekle verelim hemen. Karaciğer hücresi bir süre sonra su alıp şişer. Bir süre daha tutulursa veya biraz daha tutulursa hücre aşırı su alarak patlar. Hemoliz olur. Bu duruma biz hemoliz diyoruz arkadaşlar. Hemoliz olur. Bitki kök hücresi ise şöyle onu ayrı yazalım. Beklediği sürece su alır, şişer, hacmi artar ve aşırı su alıp turgor durumuna gelir. Bitki hücresinin, son cümlemizi yazalım, patlamasını önleyen hücre çeperidir arkadaşlar. Çünkü bitki, bitki hücresi karaciğer hücresi gibi patlamaz. Bitki hücresinin patlamasını önleyen hücre çeperidir.
Evet, bu verilen açıklama ve akabindeki soruya da verilebilecek en güzel cevap bu diyelim ve geçelim diğer sayfaya. Evet, burada da beşinci soruda yine bir şema var. Görüyorsunuz arkadaşlar. Aşağıda lipid molekül çeşitlerinden ikisi verilmiştir. Bu lipid çeşitleri A ve B olarak ifade edilmiş ve yapıları X ve Y şeklinde şemada gösterilmiş. Şimdi bizden neler isteniyor arkadaşlar? Hemen şöyle ekranı düzeltip devam edelim sorularımıza. Şimdi buna göre aşağıda verilen metinde eksik bilgileri tamamlayınız şeklinde bir ifade var. Arkadaşlar, lipidlerin yapısında bulunan X nokta nokta moleküldür. Buna biz ne diyorduk? X gliserol. Gliserol molekülüdür. Ve Y ile ifade edilen lipidlerin temel yapı taşı olan nokta noktadır. Buna da yağ asididir diyeceğiz arkadaşlar. Yağ asididir. Y molekülü X molekülüne nokta nokta bağı ile bağlanmıştır. Biliyorsunuz ki yağlardaki bağın ismi ester bağıydı. Dolayısıyla buraya da ester bağı ile bağlanmıştır. Nokta ile ifade edilen insan vücudunda bu nokta dediğimiz A molekülü arkadaşlar. Dolayısıyla buraya da A ile ifade edilen insan vücudunda en çok bulunan ve enerji depo eden biliyorsunuz ki trigliserit lipid çeşididir arkadaşlar. Buraya onun için trigliserit yazacağız. Trigliserit lipid çeşididir. Bir diğerinde ise yani B ise hücre zarının yapısal bütünlüğünü sağlayan fosfolipid lipid türüdür arkadaşlar. Fosfolipid lipid türüdür şeklinde yine cevaplarımızı buradaki paragraf içerisinde doldurmuş olduk. üç tane daha soru var B bölümünde. Enerji veren besinlerin demiş. Hücrede açlık anında solunum yani A T P olayında kullanım sırasını yazınız arkadaşlar. Kullanım sırası öncelikle karbonhidratlar sırayla yazıyorum. Daha sonra yağlar, daha sonra ise proteinlerdir. Hücrede yapıya katılma oranı çoktan aza yazınız. Evet, çoktan aza. Arkadaşlar en çok bu sefer proteinler başa geliyor. Daha sonra yağ, daha sonra ise karbonhidratlar. Aman bu sıralara lütfen dikkat edin arkadaşlar. Çuvallamayalım. Aman da sınavdan tam puanlarımızı alalım inşallah. Eşit miktardaki kullanımında enerji verme kapasitesini çoktan aza yazınız. Yine bu sefer azdan çoka değil çoktan aza yazınız diyor. Burada da arkadaşlar yağlar başta.
Proteinler ortada. Bir sonraki en sonunda da karbonhidratlar var. Evet, bu şekilde dikkatli bir sırayla yazdıktan sonra arkadaşlar geçiyoruz. Vakit kaybetmeden aşağıdaki şemalı sorumuza. Evet, burada da görsellerimiz var. Bununla ilgili sorularımız var. Bunları da hemen sizlere şöyle bir hatırlatalım bakalım ne istiyor bizden. Aşağıda bazı maddelerin hücre zarından geçişi şema, e, şematize edilmiştir. Yani çok yoğun bir ortam, az yoğun ortam, çok yoğun ortam, az yoğun ortam şeklinde. Şimdi burada az yoğun ortam, çok yoğun ortam şeklinde bir, iki, üç, dört diye numaralandırmış. Şimdi yukarıda bir, iki, üç, dört ile ifade edilen geçiş yolları nelerdir şeklinde bir ifade var arkadaşlar. Birinci geçiş yolunu görüyorsunuz ki çok yoğun ortamdan az yoğun ortama doğru bir geçiş var. Buna biz basit difüzyon diyoruz arkadaşlar. bir eşittir basit difüzyon. İkinciye bakarsak az yoğun ortamdan çok yoğun ortama geçen duruma biz osmoz diyorduk. Üçüncüye bakalım. Üçüncüde de çok yoğun ortamdan az yoğun ortama geçen, bu da kolaylaştırılmış difüzyon. Buna da şöyle üç numarayla ve son olarak şemaya baktığımızda dördüncüde az yoğun ortamdan çok yoğun ortama geçen geçiş yoluna da biz arkadaşlar aktif taşıma diyoruz. Onun için şöyle de dördü böyle yazalım. Bu da aktif taşıma olarak ifade edilir. Evet, bunları yine ünitelerden hatırladık. Bir kez de biz hatırlatalım istedik ve geçiyoruz diğer sayfa ve sorularımıza. Son iki soru arkadaşlar. Videomuzda yedinci soruya bakalım. Yine şemalarla e, hazırlanmış, şekillerle, görsellerle hazırlanmış bir soru. Aşağıda hazırlanan deney tüplerinin içine eşit miktarda yağ parçaları ve lipaz enzimi konuluyor. Şimdi sudan üç yağların ayıracıdır. Bunu biliyorduk daha önceden. Yağları sindiren lipaz enzimi bazik ortamda etkilidir. Bunları da şekil üzerinde zaten verilmiş. Lipaz enzimi, lipaz enzimi, lipaz enzimi hepsi böyle. Yağ pH değeri iki buçuk, yirmi beş derecede. Bunun pH değeri sekiz buçuk, elli beş derecede. Bunun pH değeri sekiz buçuk, otuz altı derecede. pH değerleri bu ikisinin eşit ama dereceleri farklı görüyorsunuz. Bu ise hepsinden birbiriyle farklı durumda bize verilmiş görseller. Şimdi Bizden soru olarak ne istiyor arkadaşlar? Ona yoğunlaşalım. Şimdi yağların ayıracı olan sudan üç damlatıldığında hangi deney tüpünde renk değişimi olur? A seçeneği, A daha doğrusu bir A sorusu bu arkadaşlar. Bu durum birinci deney tüpünde enzim için uygun pH olmadığı için yağların sindirimi olmaz. Bize ne diyor? İlk önce şuna dikkat edin. Uygun bir sıcaklık yok. Onun için hemen yazıyoruz. Birinci deney tüpünde açıklamalarıyla birlikte verirsek çok da güzel puan alacağız. Enzim için uygun pH olmadığı için yağların sindirimi olmaz. İkinci deney tüpünde ise yüksek sıcaklık elli beş derece görüyorsunuz. Onun için yüksek sıcaklık enzim yapısını bozduğu için reaksiyon gerçekleşmez ve yağ sindirilmeden kalır. Peki üçüncü tüpte ne diyeceğiz arkadaşlar? Şu cümlede yazalım. O yüzden bu tüplerde yağın varlığından dolayı sudan üç damlatılınca renk değişimi olur.
Evet, bunlar da turuncu, kırmızı şeklinde daha önce de konuşmuştuk. Ünitelerde geçmişti ki bir önceki videomda da bununla ilgili yine benzer sorular var. O videoyu da lütfen izleyin arkadaşlar. Diğer soruya bakıyoruz. Bir süre sonra hangi deney tüplerinde reaksiyon olması beklenir? Nedenini yazınız arkadaşlar. Şimdi burada uygun sıcaklık ve uygun pH değeri gerekiyor. Dolayısıyla şunu yazalım hemen. Uygun sıcaklık ve uygun pH olduğu için sadece üçüncü tüpte reaksiyon gözlenir. Dolayısıyla bunun pH'ı düşük, bunun sıcaklığı yüksek. Bunlarda reaksiyon olması beklenmez. Uygun olan pH, uygun olan sıcaklık değerleri üçüncü tüpte olduğu için burada reaksiyon gözlenir diyoruz ve geçiyoruz arkadaşlar son bölüme. Burada da yine bizlere değişik kavramlar sorulmuş. Bakalım ne? Bu kavramlara lütfen dikkat edin. Adını soyadınız gibi en az en az otuz kırk puan bunlardan gelecek arkadaşlar bizden söylemesi. Aşağıda görevler verilen organeller yazınız. Evet, organellerin görevleri. Hücre içinde madde iletimi, depolama, organik madde sentezi görevleri olan organele biz ne diyorduk arkadaşlar? Endoplazmik retikulum. Hemen yazalım arkadaşlar. Evet, endoplazmik retikulum organelinin görevinin ne olduğunu da ayrıca bir yere not alın bizden söylemesi, tekrar ediyorum. Hücre içi sindirimde görevli tek katlı zara sahip organel ne arkadaşlar? Lizozom değil mi? Tek katlı zar diyorsak hemen aklımıza lizozom gelsin. Ökaryot hücrelerde genetik materyali çevreleyen ve büyüme, farklılaşma, bölünme, üreme gibi hücre aktivitelerini düzenleyen yapıya ne diyorduk? İşte bu da çekirdek kavramını hemen aklımıza getirir. Buraya da çekirdek yazalım. Parçalanması zor bağı bazı yağ asitleri ve amino asitlerin oksidasyonunda görevli olan organele ne diyorduk? O da peroksizomdur arkadaşlar. Peroksizom organelin ismini yazalım. Hücrede enerji üretiminden sorumlu ve metabolizmanın merkezi kabul edilen yapıya ne diyorduk? Mitokondri değil mi arkadaşlar? Bu da vücudun enerji deposu olarak ifade ediliyordu. Onun için buraya mitokondri şeklinde yazalım. Son ifademiz bitki hücrelerinde ve alglerde bulunan besin üretimi ve depolanmasında görevli yapıya ne diyorduk arkadaşlar? O da plastitler olarak yerini alsın.
Evet, görüldüğü gibi bir sürü kavram soruluyor. Bunların çünkü tanımlarını hep ünitelerde öğrendik diyoruz ve bugünkü videomuzun sonuna geliyoruz. Arkadaşlar, kanalımızın ismi Özel Öğretmen. Abone, abone olmayı unutmayın lütfen. Parolasıyla hepinize sınavlarınızda başarılar diliyoruz. Videomuzu beğenip abone olmayı, sınıf arkadaşlarınızı kanalımıza davet etmeyi lütfen unutmayın. Sizleri çok seviyoruz. Hoşça kalın ama lütfen Özel Öğretmen kanalımızda kalın.